Bu sefer yanımızda hem yarın Türkiye finallerinde Beyaz Kule takımımızla oynayacak olan Süleyman Karaç hem de playoff'larda Antalya'da hakemimiz, playoff'ların iki hakeminden, üç hakeminden biri Süleyman abi var. Abi sen de hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Öncelikle hazır ben grupta paylaşım yaparken, canlı yayın paylaşımını yaparken senden Türkiye finalleri yorumu almak istiyorum ilk başlarda. <laughs> Şimdi yarın gidiyoruz hep birlikte. Beyaz Kule ile beraber ve Karzemet'le beraber. Sen ne düşünüyorsun? Nasıl bir yol izleyeceksiniz? Neler hedefler neler? Biraz senden yorum almak istiyorum.
Vallahi kardeşim Rakipbul bu işin tabiri caizse vakkosu diyorlar ya, gerçekten de öyle. Rakipbul finalleri diğer hiçbir turnuva orası finallerine benzemiyor. Daha kaliteli. Yani güzel turnuva bizi bekliyor. Antalya takımlarını bekliyor. Sen de oraya geliyorsun. İsa abi geliyor. İnşallah güzel bir turnuva geçer Antalya için diyelim. Karzamet ve Beyaz Kule için.
İnşallah.
Özellikle inşallah Beyaz Kule için güzel sonuçlar olur. Çünkü Arif ve Bora başta. Diğer takım arkadaşlarımız çok emek verdiler. Hepsi çok değerli zaten. Yani inşallah güzel olur. Güzel sonuçlar döneriz buraya. İnşallah kupa Antalya'da kalır. Şeyimiz o yönde. Hani düşüncemiz o yönde. İnşallah bunun için çabalayacağız. Ter dökeceğiz. Nasip inşallah sakatlık olmasın. Güzel bir turnuva geçer.
İnşallah.
Gerçekten çünkü her gidenin ağzından gerçekten şu kelime çıkıyor. Rakipbul bu işin gerçekten vakkosu yani. İyi bir turnuva olacağını düşünüyorum. İnşallah sakatsız, güzel, kazasız, belasız, güzel havada, güzel maçlar olur. Biz de güzel bir şekilde turnuvayı bitiririz. Yine söylüyorum, Arif ve Bora'ya bu kadar emek harcadılar. Onların emeğini karşılıksız bırakmayız diyelim. Allah yardımcınız olsun.
İnşallah abi.
Bu arada sana hayırlı uğurlu olsun. Rakipbul Alanya'da açtık.
Aynen.
Güzel bir platform daha geldi. Çünkü seninle bu iş gerçekten üst seviyelere doğru tırmanmaya devam ediyor. Alanya ailesine de hoş geldiniz diyoruz. İnşallah orada da playoff'lardan nasipse görüşmek üzere. Şimdiden hep herkese başarılar, hakikaten kazansın diyelim.
İnşallah abi. Alanya'da geçtiğimiz hafta güzel bir başlangıç oldu. Birinci haftayı geride bırakmıştık. Birinci haftada iyi takımlar çıktı ve kesinlikle en azından fair play centilmenlik çerçevesinde oynandı maçlar. Herkese ayrıca ilk baştan teşekkür ediyorum. Grupta paylaştık. Şimdi not defterimizde, notlarımızı da alalım. Süleyman abi sana da şöyle anlatayım. Bugün şimdi Sugözü FC takımı şey olmayacak. Kura çekiminde olmayacak. Direkt Sugözü FC geçen hafta bay geçtiği için bu hafta zaten otomatik olarak İlk başla aynen kura ilk çektiğimiz kura Sugözü FC'nin rakibi olacak.
Eşleşecek.
Bir dakika şimdi hemen bunun notunu alalım.
Sugözü FC ile oynayacak ilk takımımızı az sonra çekeceğiz. Süleyman abi, senin elinin hatırına, elinin uğruna ilk şimdi kura
<laughs> Hatırına. Gudubetliğimize. <laughs> Bakalım. Kim yakacağız?
Baştan tekrar şunu da söyleyeyim. Bu hafta özelinde şimdi bir hakemimiz, hatta iki hakemimiz şu an oyuncu olduğu için ekipte görev alan 3 kişi Türkiye finallerinde görevli. O yüzden Alanya'da bu hafta için çok büyük bir düzenleme değişim yapamayacağımız için, bir de çok yoğun olacağımız için saatleri ve günleri maçların bu haftalık sadece ben belirleyeceğim. Takımların isteğine göre vermeye çalışacağım. Çünkü orada bana ulaşamama ihtimaliniz yüksek telefonda, WhatsApp'ta vesaire. Bundan sonraki haftalarda bütün her şey kurayla belirlenecek. Herkes çıktığı saatte oynayacak ama bu hafta biraz yoğun, zor bir hafta. O yüzden bu şekilde sadece bu haftalık kura çekiminden sonra maçların saatlerini ve günlerini ben ayarlayacağım. Bunun da bilgisini vereyim. Evet, bakalım bir şu an kaç kişi var?
Çekelim mi?
Birçok 18 kişi var. Tamam. Başlayabiliriz abi bence. Sen bir karıştır. İstediğin gibi çek. Sugözü FC'nin rakibi belli olacak şu an bugün. Onu sen çek oku, ben de gidip göstereyim.
Marguç Kafe Spor.
Marpuç Kafe Spor.
Hadi gösterelim, görünmez gerçi de.
Marpuç Kafe Spor.
Marguç.
Sugözü FC'nin rakibi olan takımımız şöyle. Hayırlı uğurlu olsun. Onlar da bugün iki dün katıldılar yanılmıyorsam. İlk hafta oynamayan takımlarımızdan biriydi Marpuç Kafe. Bir de WhatsApp'tan bir takım daha. Bu hafta Çıplaklı FC çıktığı zaman abi, Çıplaklı FC çıkarsa kurada o bay geçecek bu hafta. Gönüllü bay geçenlerden biri.
Tamam.
Bilgin olsun. Şimdi diğer iki kurayı çekeceğiz. Bu da diğer maçların eşleşmesi olacak. Birini sen çek abi, bir diğerini ben çekeyim.
Tamam.
Daha gidip ikisini aynı anda gösterelim.
Tamam. Oba Merkez 1989.
Oba Merkez 1989.
Oba Merkez.
Genç, çok dinamik takımlar ilk maçlarını kazandılar. Ve bu hafta lige yeni katılan Beldibi Gençlik Spor.
Gösterelim mi?
İkisini de gösterelim. Ben göstereyim sadece.
Sen göster.
Şöyle. Oba Merkez 1989 ve Beldibi Gençlik Spor çıktı ama.
Şöyle tam net gözükmedi. Şöyle. Oba Merkez ve Beldibi Gençlik Spor karşılaşmasını izleyeceğiz bu hafta. Oba Merkez iyi bir takım ama Beldibi Gençlik Spor'u bu hafta ilk kez göreceğiz. Aslında hoparlörü getirmeyi unuttum bugün. Arkaya bir Şampiyonlar Ligi müziği koyasım vardı ama <laughs> bir heyecan.
Devam mı?
Evet, devam abi.
Devam edelim.
10 maç oynanacak bu hafta. 3. maçı çekiyoruz.
Eke United.
Ekipke.
Ekip K mi? Evet. Ekip K.
Benim yazım biraz <laughs>
Evet, yazın gerçekten maşallah. Yazın kaç? <laughs> Türkçem değişti.
Yazım güzeldir.
Ekip K United.
Ekip K United ve Karam FC.
Karam hepsi. Oo.
Bunların ikisi de geçen hafta oynadı. Sanırım birbirleriyle oynamadılar ama bir bakmam lazım. Evet. Oba Merkez'de oynamış. Ekip K United ve Karam FC bu hafta eşleşen takımlar. Şöyle onu da gösterelim. Çıkmadı hala. Netleşmedi ama
Görmüştür herhalde ya.
yani şöyle yakınlaştırsam da şu an netleşmedi. Arkadaşlar bu olmadı. Karam FC ile Ekip K United bu hafta eşleşen takımlar. Üçüncü maçta bu oldu. Bu arada şimdi Alanya için Türkiye finalleri yeni. Yani daha doğrusu gelecek sene yeni olacak.
Aynen.
Bu sene şimdi daha önce de Türkiye finallerinde oynadı Süleyman abi. İki kere yanlış hatırlamıyorsam. Rakipbul Antalya'da şampiyonluğu Kulüp Brugge'la vardı galiba.
Hı hı.
Hani bu konuda tecrübeli, eğer sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa Türkiye finalleriyle ilgili Antalya Ligi düzen vesaire. O da buradayken yorumlardan sorabilirsiniz. United'la Karam FC demiştik.
Karam FC.
Şimdi devam edelim abi.
Devam edelim.
Yorumlara bakayım. Sarıyer Börek var mı? Evet. Sarıyer Börek var. Grup eşleşmede.
Evet.
Bay geçebilir mi bilmiyorum.
Oba Spor.
Oba Spor. Ben de çekeyim hemen. Biri arıyor şu an ama Açamayacağız.
<laughs> Açmayalım.
Alanya Spirit ve Oba Spor takımlarımız eşleşti şöyle. Alanya Spirit ve Oba Spor. İlk başta netleşiyor.
Aynen. İlkini aldı, ikincisini almadı.
İkincisi netleşmiyor. Şöyle kameranın açılarını denemeye çalışıyorum ama. Ya şu anda ilkel yollarla yapıyoruz. İlerleyen zamanlarda ekrana yansıtarak çekim, program yapacağız.
Şimdi bir şey değil mi? İlkel diyorum ama ortam falan efsane ha. Kura çekimi için var mı böyle bir daha kura çekimi? <laughs> Arkada bir FIFA başkanımız yok yani.
Dön.
<laughs> Ya FIFA başkanı olsa tam olacak yani.
Bir müzik, bir de öyle bir şey eksik.
Bir de biz valla devam edelim.
Oba Spor'la kim demiştik? Alanya Spirit.
Evet.
Evet.
Devam edelim.
Edelim abi.
Evet.
Kim çıkıyor?
Texas FC. Bursa Spor'umuzun güzide taraftar kulübü Texas'la. <laughs>
Texas FC ile bakalım rakibi kim olacak? West Dim United. West Dim.
West Dim. Aa, Dim çayı. Tamam ha. West Dim güzel.
Şimdi bir de şöyle deneyeceğiz. Şöyle Texas FC ile. Netleşmedi değil mi orada da?
Netleşmedi.
West Ham United'la Texas FC.
Turnuva.
Texas, <laughs> Texas FC ile West Ham United netleşmedi arkadaşlar.
Turnuva.
İşte ama
Bence uğraşma istersen ya. Netleşmiyor çünkü.
Değil mi?
Aynen öyle.
Çek abi.
Yani söylüyoruz. Herhalde şey, bize inanırlar. Samimiyetimize inanırlar.
İlk başlarda bazıları netleşti ama şu an netleşmedi.
Legacy.
Lige
Legacy, Legacy, Legacy.
Lige burada pardon, Ligesi değil o. SRC Yapı Egemenlik aslında o takımın adı. Ligesi değil.
Değişti mi?
Ligesi takımı Antalya Ligi'nde kaptanıydı Azar burada oynuyorken.
He.
Ben de öyle kayıtlı. Ben Ligesi diye yazdım bu kurayı ama şeyde Alanya Ligi'nde takımın adı SRC Yapı Egemenlik.
Tamam o zaman. SRC Yapı Egemenlikle.
Ha, hem gösterelim de şimdi bunu göstermek istedim çünkü garip bir şey var.
Evet. Gösterecek misin? Göster.
<laughs> Şöyle ben Ligesi yazdım takıma. Şöyle ben takıma Ligesi yazdım ama SRC Yapı Egemenlik olacak.
İyi bari bunu netleşirdi.
SRC Yapı Egemenlik'le Hazar Antalya'da bu sene oynadı. Kaptan olarak takım kurdu. Sonra Alanya'ya taşındı. Dereboyu FK. Ligesi ile Dereboyu oynamadı. Süleyman abi de yeri ayrıdır Dereboyu FK'nın.
<laughs> Dere boyu. Dere boyunu severiz.
Sever. Ramazan Ercan'a da selamlar gönderelim.
Ramazan'a selamlar kardeşim. Ramazan'a selam ediyoruz.
Şöyle Dereboyu Ligesinin rakibi oldu. Tek tek gösterince bu sefer netleşti. Evet Süleyman abi. İkisi de sende.
Çekeyim ikisini.
Çek abi. Bunun ikisini sen çek.
Evet, bay olacak takımımız gönüllü olarak Çıplaklı değil mi? FC.
Aynen. O evet. Çıplaklı FC ise onu çıkartabiliriz direkt.
Çıplaklı FC.
Bu hafta gönüllü bay geçmek istediler.
Gönüllü bay.
Şu an 3, 6, 7. maçları çekiyoruz.
Alanya FC.
Alanya FC.
Alanya FC.
Tamam. Sen diğerini çekene kadar göstereyim. Çıplaklı takımımız bay geçti. Alanya FC'nin rakibini şu an çekeceğiz.
Ertekin Grup.
Ertekin Grup. Onlar da bu hafta yeni katıldılar lige.
Ertekin Grup.
İlk haftada Alanya FC ile oynayacaklar. Alanya FC geçen hafta Shark FC ile oynadı. 2-1 bitti abi maç. Skor. Halı sahaları çocuk nadir skorlardan biriydi.
Vallahi çok iyi.
2-1 bitti.
Bazı maçları takip etmek şeyine kaldım ben de. Takip ettim. Güzeldi yani. Güzel maçlar var. İyi takımlar da var.
Evet.
Ortam da güzel sanki. Halı sahanın ortamı da çok güzel. Hoşuma gitti yani. Devam edelim mi?
Edelim abi. Orası da zaten Oba Oliv'de 4 sahalı yine. 4 tane halı sahası var.
Evet.
Burası gibi.
Güzel güzel.
Şu an Park Antalya'dayız bu arada.
Güzel bir atmosfer var.
Güzel bir tesis. 8. maçı çekiyoruz.
Los Alanya.
Los Alanya. O da Los Antalya ile dost. Los Antalya hayır öyle değil.
Vallahi. He.
Öyle dost değil ama isim olarak Dere boyu gibi.
He, isim var. Evet doğru doğru. Evet aynen öyle. Los Antalya var bizim takımda da. Los Alanya. Hoş geldiniz siz de.
Los Alanya'nın rakibini çekiyoruz abi şu an.
Kalyeso.
Calypso.
Kalipso mu? Gerçekten senin bu E'lerin ve P'lerin. <laughs> Kalipso'ymuş.
Doktor yazısı diyebilir miyiz?
<laughs> Doktor bu yazı görse bir istifa eder büyük ihtimalle.
Los Alanya Calypso pardon. Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. Los Alanya Calypso kaderde yine eşleştiler.
Ana oynamışlar.
O yüzden şimdi Los Alanya'nın rakibi Calypso olmayacak.
Evet bir tane daha çekelim.
Şimdi ilk sırada Los Alanya çıktığı için Los Alanya'ya rakip çekiyoruz aynen.
Rakibini seçelim.
Calypso burada duruyor. Birazdan onun rakibi.
Sarıyer börek.
Los Alanya, Sarıyer,
Börek.
Börek. Hemen onu da gösterelim.
Şimdi Calypso'nun rakibi seçiyorum.
Aynen şimdi Calypso'nun rakibini çekeceğiz. Sarıyer Börek şöyle. Los Alanya'nın rakibi olacak.
Calypso Miami FC.
İkisini de gösterelim.
Vay Miami FC. Beckham takımı mı?
Evet. Beckham sponsorluğunda geliyorlar.
<laughs> Aynen. Alanya şubesi.
Onlar da bugün katıldılar daha lige. Çıkmadılar ama bu sefer şey gözükmedi. Bu sefer netleşmedi. Calypso ile Miami FC oynayacak bu hafta. Şimdi evet 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 son maçı çekiyoruz. Orada kalan takımlar da bay geçecek. Son iki takım çekiyoruz. 3 takım daha bay geçecek bu hafta. Son maçın ilk takımı
Atletico Turizm.
Atletico Turizm. Onlar da bu hafta katıldılar. Yeni takımlara genelde çıktı hep.
Vay be vallahi. <laughs>
Şöyle Atletico Turizm. Şimdi son abi.
Son mu çekiyorsun?
10. maç. Bu hafta 10 maç oynanacağını söylemiştik 5-5 olarak.
Çekemedim takımlardan özür diliyorum. Gudubet falan demeyin. Küfür etmeyin kankalar. <laughs> Yani gerçekten artık şans diyelim. Kimi geldiyse inşallah. Evet, Samba FC.
Atletico Turizm'le Samba FC.
Samba FC.
Eşleşen takımlar. Abi istiyorsan 3 takımın da kimlerin bay geçtiğini de söyle. Şöyle Samba FC ile de Atletico Turizm eşleştiler.
Bay geçen birinci takım Blue Moon.
Bay geçen
Mavi Ay, Blue Moon.
takımlar. Blue Moon. Diğeri de geliyor.
Dalgıç FC.
Blue Moon. Ay, şöyle bir durum var bu arada arkadaşlar. Dalgıç FC sanırım bu aralar bay geçmek istemiyordu. Bay geçme hakkını sonradan kullanmak istiyordu. Bir onlarla tekrar konuşacağım WhatsApp'tan. Eğer bu hafta bay geçmek isteyen takım olursa Dalgıç FC ile değiştirebiliriz. Yanlış hatırlamıyorsam böyleydi. Tekrar iletişime geçelim.
Ve iddiasızlar.
Dalgıç FC ve iddiasızlar. Evet, bu haftanın fikstürü şimdi sırayla söylemiyorum. Çünkü daha saat ve gün belirlenmedi. Sugözü FC Markuş Kafe, Oba Merkez 1989 Beldibi Gençlik Spor, Oba Spor Alanya Spirit, Texas FC West Team United, SRC Yapı Dereboyu, Alanya FC Ertekin Grup, Los Alanya Sarıyer Börek, Calypso Miami FC ve Atletico Turizm Samba FC karşılaşmalarını izleyeceğiz. Dediğim gibi Dalgıç FC bu hafta bayağı geçme hakkını sanırım sonralarda kullanmak istiyordu. Bu hafta gelemeyecek ya da işte bay geçmek isteyen takım varsa Dalgıç FC ile değiştirebiliriz diye hatırlıyorum. Onu konuşalım. Evet, Kur'an'ın sonuna geldik. Başta Türkiye finalleriyle ilgili bir konuşma yapmıştık zaten. Sizlerden merak eden Türkiye finalleriyle ilgili bir şey soru sormak isteyen, anlatmak isteyen varsa cevaplayalım Süleyman abiyle beraber. Yoksa da programı sonlandıralım bugünlük. Sanırım yok. Abi senin eklemek bir dakika. Abi Sarıyer Börek çekilmedi dedi. Sarıyer Börek Los Alanya ile eşleşti. Onu söyledik. Los Alanya Sarıyer Börek'le eşleşti.
Şimdi ben zaten bunun fikstürünü programa atacağım. Arkadaşlar maçları saatlerini ve tarihlerini belirledikten sonra zaten grupta paylaşacağım. Bu haftaya özel, sadece bu haftaya özel ben kendim belirliyorum saatleri. Cumartesi ve pazar günleri 7 ile 7'den itibaren başlayacak. Cumartesi ve pazar kendim belirleyeceğim takımların isteğine göre. Çünkü yoğunuz. Sonraki haftalarda her şey yine kurayla belli olacak. Bu haftaya özel bir şey bu. Bilginiz olsun.
Bu arada Marpuş Kafe'nin rakibi Su Gözü FC. Onu ilk çekmiştik hatta.
Aynen. Marpuş Kafe'nin rakibini ilk çektik. Su Gözü FC ile oynuyor.
Bir soru daha geldi.
İddiasız olarak biz de bay geçmek istemiyoruz. Bay geçen bir takımla oynayabilir miyiz? Tabii ki. Bay geçen bir takımla oynayabilir misiniz? Lige ya bay geçen bir takımla şöyle şimdi cumartesi ve pazar günü 7'den 11'e kadar 12'ye kadar bütün maçlar dolu olacak. Beşer maç ve ekip yetersiz. Aynı anda iki maç oynatırız ama bu hafta ekip yetersiz. Süleyman abi hakem buradayken gelir Alanya'ya ama Türkiye finallerinde oyuncu. Ben Türkiye finallerinde spikerim. İsa abi o da diğer hakemimiz. O da Türkiye finallerinde hakem. Yani o yüzden bu hafta aynı anda iki maç yaptıramayız orada. Değişmek isteyen olursa iddiasızları bir takımın yerine koyabiliriz. Lige yeni takım hangi haftaya kadar katılabiliyor? Bu hafta son muydu? Lige yeni takım şöyle bugün 14.30'a kadar katılan takımlar katıldı. Bundan sonra almayı kesinlikle düşünmüyoruz. Sadece bir takım var. Noşlap Espresso diye. Onlar 5'te aradılar katılmak için. Ben size 4.30'da katılımın biteceğini söylediğim için olmayacağını söyledim. Rica ettiler, sizlere sormamı istediler ama yani geçirirler süreyi artık. O yüzden şu anda katılım olmayacak lige. Arkadaşlar Marpuş Kafe'nin rakibi Sugözü FC, Dalgıç FC aynen. Şimdi onu söyledim zaten. Dalgıç FC oynamak istiyor. Bunu az önce söyledim. Dalgıç FC oynamak istiyor. Bir takımla değiştirme ihtimalimiz var. Büyük ihtimalle Alanya Spirit takımıyla saatine göre Dalgıç FC'ni değiştirebiliriz bu hafta özelinde. Onu ayarlayacağım. Zaten programda da söyledim.
Ya da herhangi bir takımla oynayabiliriz. Eren iddiasızlar.
İddiasızlar.
Bakalım yapabilirsek. <coughs> Yapabilirsek iddiasızlar da Dalgıç FC'yi de oynatabiliriz. Bunun için yarın 3'e kadar, yarın 4.45'te başlıyor. 2'ye 2.30'a kadar bununla ilgili bilgi vereceğim yarın. Maç günleri saatleriyle ilgili. Onun dışında sanırım başka bir soru yok. Süleyman abi senin ekleyecek bir şeyin de yok.
Ya bütün takımlara başarılar dileriz. Güzel bir platforma geldiniz diyelim. Organizasyon Rakipbul. Alanya'ya da geldi şimdi Mehmet'in sayesinde ve İstanbul'dakilerin sayesinde tabii ki. İnşallah güzel geçer. Sizler de Türkiye Şampiyonası'nda görürüz. Sizden takımlar da gider inşallah oraya tadarsınız yani.
İnşallah.
Gerçekten çok başka bir organizasyon Rakipbul. Diğer turnuvalara gidince <laughs> anlıyorsunuz yani değerine. İnşallah güzel olur hepiniz için. Bütün takımlara başarı dileriz. Dediğim gibi <laughs> bazı takımların ismini çekemedik ama özür dileriz onlardan. Bundan sonrası için başarı dilerim. Sana da kolay gelsin kardeşim. Allah mahcup etmesin inşallah.
Hepimize abi.
Hayırlı uğurlu olsun şimdiden.
İnşallah abi. Güzel sözlerin için teşekkür ederim. Yarın hep birlikte bizlere başarılar Türkiye finallerinde.
<laughs> Aynen. <laughs>
Saatler ne zaman belli olacak demiş Ferhat Öztürk. Yarın 2-2.30'a kadar saatleri hatta belirleyebilirsem bu akşamdan saatleri ve günleri maçlar için sizlere atacağım. Bilginiz olsun. Dalgıç FC'de mutlaka aynen ben hatırlıyorum Dalgıç FC'nin çünkü böyle söylediğini. O da şansa yani bu hafta bay geçti yani. Bay geçmek istemediğini özellikle söylemişti.
Evet ya. Vallahi billahi. Evet. <laughs>
Ama merak etmeyin. Her konuda takımlara yardımcı olmaya çalışıyorum. Sadece Dalgıç FC değil. Hemen hemen her takıma. O sizlere de yardımcı olacağım. Hem saatler hem günler hem oynama bakımından. Bu hafta ikinci hafta fikstürünün sonuna geldik. Emre Çiçek vay Karaağaç abim vay demiş. Dün o Emre dün sen söyle abi ben de.
Evet bu arada. Aynen Emre. Hatta şurada oldu.
Evet tam şurada.
<laughs> Maçı takip ettim ben de şeyden, yayından. Emre çok geçmiş olsun kardeşim benim. Yani iyi ki daha ağır bir şey olmadı yani. Allah korudu. Benim sadakan varmış diyelim. Nazara geldin. Bu kadar iyi olma sen de. Allah kahretsin. <laughs> Çekiyorsun üstüne üstüne çekiyorsun.
Levent Darılıoğulları Süleyman Karaağaç çok tatlı bir adam ama ya demiş. <laughs> Emre gerçekten çok geçmiş olsun.
<laughs> Levent abi de.
Dün hepimiz burada üzüldük senin adına. Kötüydü çünkü o an durumun. Neyse ki ciddi bir sakatlığın yokmuş.
Kötüydü. Ben de sordum hatta Mehmet'e dedim. Emre bir şey var mı ciddi bir şey diye.
Aynen.
Yok abi kaç açıldı sadece. Çok şükür valla. Levent abi seviyoruz seni abi.
O gece
Sen de gördüğüm en tatlı adamlardan birisi. Hatta belki başta geliyorsundur yani. <laughs> Canımsın. Sen de Alanya'da görürüz inşallah maçlarda. <laughs>
o da geleceğim diyor zaten. O müsait
Gelsin gelsin. O geleceğim diyorsa gelmez. <laughs>
olunca beraber gidelim diyor.
O müsait olmaz o. <laughs>
Evet Levent abi, Emre sizlere de teşekkür ederim. Emre sana da çok geçmiş olsun. Benden Umutcan'a da sordum zaten hani bir şeyin olup olmadığını. Onunla konuştuk. Gelmiş geçmiş olsun sana da.
Aynen.
Levent abi sen de tatlı bir adamsın. Teşekkür ediyoruz. Senin de emeğine sağlık. Bugünlük ikinci teşekkürler. Görüşmek üzere. İyi yayınlar demiş Emre. Görüşürüz kankam. Kendine dikkat et. Ben de kardeşim benim, Emre kardeşime tekrardan çok geçmiş olsun. Hoşça kalın. Levent abi sen de hoşça kal. Emre siz de bütün takımlarımız katılan herkese teşekkür ediyoruz. Bütün izleyicilerimize. Gelecek hafta 3. hafta fikstürü ve 3. haftada muhtemelen bütün fikstürü çekmeyi planlıyorum. Bundan sonraki bütün fikstürleri. Olursa gelecek hafta görüşmek üzere nasipse. Kendinize dikkat edin. Hayırlı akşamlar.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.